Merhaba arkadaşlar. Bugün Legacy of the Duelist Link Evolution oyununu test edeceğim. Daha doğrusu bir süredir oynuyorum ama hem size tanıtmak için işte birkaç deste yaptım. Bu destelerden Crusadia ikinci gittiğimiz durumu anlatacağım. Özellikle videoda şu an bota karşı oynayacağım aslında, hikaye ya da challenge modunda. Size desteği ve mekanikleri tanıtacağım biraz daha. Aynı zamanda yine benim gibi başka YouTube'da hani Yu-Gi-Oh videoları paylaşan arkadaşların da videolarını sizinle paylaşacağım. Hani öğrenmek isteyen olan insanlar için. Öncelikle bu destede üç tane Crusadia Arborea oynuyorum. Yani genel olarak Crusadia'lar zaten özel çağrı ile çağrılıyorlar Link okuna. üç tane Crusadia Draco var. üç tane Crusadia Leonis. üç tane Maximus. üç tane Reclusia. Crusadia canavarları bu kadar. Arboria'nın özelliği mezardayken Arborea ya da sağdayken bir tane canavarımız yok olacaksa Crusadia canavarı yok olması yerine Arboria'yı patlatabiliyoruz. Yani benchliyor daha doğrusu. Draco Link okuna speciallandığı zaman bir tane mezardan Crusadia kartını elimize aldırıyor. Aynı şekilde linklerimiz bittiği zaman linki de bu şekilde ekstra deck'e yollayabiliyoruz. üç tane Leonis. Leonis yine aynı şekilde Link okuna special geliyor ve efekti canavarımız saldırdığı zaman defans modundaysa bile hasar vermemizi sağlıyor. Genelde O T K atarken çok işimize yarayacak. Bu terimlerden sonra daha ayrıntılı bahsedeceğim. Crusadia Maximus canavarımız vurduğu zaman vurduğu hasarın hani canavara vuruyorsak eğer iki katına çıkmasını sağlıyor. Bu direkt ataklarda işe yaramıyor maalesef. Ve Crusadia Reclusia. Reclusia ise çağırdığımız zaman bir tane kendi kartımızı bir tane rakibin kartını patlatmasını sağlıyor. Ama Crusadia kartı olması lazım bizim kendi kartımız. üç tane Kaiju oynuyorum. Jizukiru Star Destroying. Bunu almamın sebebi karşıya hani bir tane canavarı direkt hani tribute ederek çağırabiliyoruz. Ve hani yüksek atakta olmasının sebebi boss canavarımız şu Crusadia Icumax şu oktaki canavarın da atağını kazanabiliyor. Bunu direkt oka atıp kendimizin atağını yükseltebiliyoruz. Going Second oynadığım için, yani ikinci giden oynadığım için özellikle Mekk-Knight Engine oynuyorum. Burada Blue Sky var. Mekk-Knight'lar genel olarak karşıda ya da bizim tarafımızda iki tane kart varsa elden special geliyor. Yani sütun olarak, satır değil de sütunda karşıda iki tane ya da daha fazla işte kart varsa o kadar sayıda search aldırıyor Blue Sky. O yüzden bayağı güzel bir kart. Indigo Eclipse yine aynı şekilde elden geliyor bir sütunda iki tane kart varsa ve bir tane Mekk-Knight canavarını hani yer değiştirebiliyor. Nereye almak istiyorsak değiştirebiliyoruz. Quick Effect aynı zamanda. Bazen İşte hand trap yememek için kaçmada da kullanılabiliyor bu. Purple Nightfall bir tane Mekk-Knight banishliyor. Bir tane Search aldırıyor. Yine iki tane kart varsa aynı sütunda oraya direkt special geliyor. Red Moon ve Yellow Star. Bu ikisinin efektleri benzer, o yüzden ortak anlatacağım. Red Moon mezarda bir tane Mekk-Knight kartını banishleyip karşının aynı sütundaki canavarını patlatıyor. Face up olması lazım. Yellow Star'da spell ya da trap patlatıyor aynı şekilde. World Legacy World Crown genel olarak hani Quick Effect'i için kullanılabiliyor. Tribute dediğin zaman bir tane aktivasyon kesiyor. Aynı zamanda Link okuna direkt special. üç tane Called by the Grave. Called by the Grave genel olarak hani bir hand trap oynandığı zaman hand trap'ler genelde canavar oluyor. Elde aktif ediyorsunuz. Mezara gittiği zaman çalışıyor ve mezarda hani çalıştığı zaman size zarar verebiliyor efektleri. İşte Ash Blossom var, Shadow var, Ghost'lar var, Ogre falan var. Bunların hepsi yani sizin oyununuzu bozan kartlar. Genel olarak onları banishlemek için oynanıyor ama aynı zamanda rakip deste şeyse, hani mezarda efekt çalıştıran bir deste ise ve hani ciddi anlamda bir play yapacaksa onu kesmek için de oynayabiliyorsunuz bunu. Crusadia Power. Crusadia Power sizin bir tane Crusadia canavarınızı genel olarak unaffected yapıyor rakip yani ve sizin diğer kartlarınızdan. Bunu genel olarak Going First'te çok kullanıyorum ben. Hani Auramax falan bıraktığımda unaffected yapıyorum. Auramax şu kart. Genel olarak hani geçilemeyen bir kart oluyor. Yani çok nadir geçilebiliyor, öyle söyleyeyim. Revival O T K için çok önemli. Crusadia Link canavarlarınıza beş yüz atak veriyor. Ve bir canavarı hani seçip onunla hani bütün canavarlara saldırma yeteneği veriyor, öyle söyleyeyim. Yani bayağı hepsini tek tek vurabiliyoruz. Hani bir turda bazen benim hani Leonis falan oynadığım zaman kırk bin elli bin vurduğum zamanlar oldu. Monster Reborn mezardan bir canavar çağırıyor. Pot of Avarice mezardaki kartları desteye karıştırıp iki tane kart çekiyor. Bu bizim için çok önemli. Çünkü Crusadia'da hani link kartlarını çok oynuyoruz. Zaten birazdan göstereceğim. Onları tekrar geriye atmak bizi bayağı kurtarıyor. Bu genel olarak Rota diye kısaltılan search kartı, Warrior kartı searchliyor. World Legacy Guardragon bir tane oynadığımız zaman Dragon mezardan çağırıyor. Aynı zamanda column değiştirebiliyor. Bazen Going First'te de işe yarayabiliyor bu. World Legacy Succession bir tane canavarı Link Hook'una Special çağırıyor. Monster Reborn gibi ama Link Hook'una istiyor. Ve Crusadia Crawler. Bu da hani kullandığımız zaman canavar olarak geliyor. Link Hook'una getirdiğimiz zaman işte bir tane World Legacy kartı searchliyor ekstradan. Extra deck'te Equimax var. İşte Link üç. İki tane efekt canavarı istiyor en az. Bir tanesinin Link olması lazım. Quick efekti okundaki bir tane Crusadia canavarı ya da World Legacy canavarını tributelediği zaman karşıdan bir tane kartın efektini tur sonuna kadar negateliyor. Onun dışında Link oklarındaki kadar atak kazanıyor.
Magius Link birimiz, bu tüm Crusadia'lardan hani çağırmak için oynadığımız bir kart. Direkt Link okuna bir special indiğimiz zaman bir tane desteden Crusadia canavarı searchliyor. üç kopya oynuyorum. Bu zaten hani şart. Bir tane Regulex oynuyorum. Regulex okuna canavar çağırdığımız zaman bize bir tane kart search ediyor. Spell Trap, Crusadia Spell Trap'i. Spata'da aynı şekilde Link okuna canavar çağrıldığı zaman bir tane canavarı, yani daha doğrusu Link okundaki canavarı oynatmamızı sağlıyor. Bu genelde Guardragon kombosuyla vesaire çok iş yapıyor. Hani okuna bir tane ejderha çağırıyorsunuz, L P basıyorsunuz, daha sonra yana alıp hani komboya gidiyor. Ama onu bu videoda anlatmayacağım. Zaten on bir kart aldım. Lib World Keymaster. Bu da genel olarak World Legacy Spell Trap hani searchlemek ve millemek için oynanabiliyor. Avramax zaten hani Going First'te ana kartımız. Bu genel olarak hani sağda başka bir canavar varsa ona saldıramıyorsunuz. Avramax'a saldırmak zorundasınız. Avramax saldırı anında, yani siz veya kart saldırdığında onun atağını kazanıyor. Yani bunu geçmek için çok az boss canavarı var. Hani benim aklımda onlar şu an Borreload. Direkt kendisini alabiliyor Borreload. Yani kendi tarafına çekiyor rakip. Avramax'la Avramax dövmek mümkün olabiliyor. Çünkü çalışma sırasına göre en son saldıran kişi avantajlı oluyor. Onun dışında bunu hani güçlendirdiğimiz zaman Crusader Power'la mesela ya da başka koruyan kartlarla bayağı geçilmez bir duvar oluyor bizim için. Bu da Mekk-Knight Morningstar ve Spectrum Spin. Bunları genelde şey için kullanıyorum ben, hani Equimax'in altına Mekk-Knight dizeceksem hani atağını yükseltmek için. Bir de genel olarak Mekk-Knight Morningstar'la bir tane Mekk-Knight ya da World Legacy discardlayıp yine bir tane World Legacy kartı alabiliyoruz. Spectrum Spin'de aynı zamanda okunda canavar yoksa hani destroylanmıyor ve aynı zamanda sütunda hiçbir canavar yoksa direkt saldırabiliyor. Daha doğrusu hiçbir kart yoksa sütununda. Bu da bazen bayağı iş yapabiliyor. Şimdi single'dan Champion'e geldim. Hardware'e girelim. Aster Phoenix Going Second aldım. Ya oyunu açıkçası hani bilmeyen insanlar için özetlemem gerekirse, hani zaten bir videoda özetlemek mümkün değil de, yani elinizden level dörde kadar olan canavarları bir canavar feda etmeden çağırabiliyorsunuz normal bir şekilde. Normal summon diye geçiyor. Daha sonrasında hani level'ına göre feda etmeniz gerekiyor. beş altı için bir, yedi sekiz için iki, daha sonrası için üç. Tabii çeşitli önemli durumlar olabiliyor. Şimdi Arboria'mız var sadece Crusadia. Bunu normal summon yapıyorum. Ben link'e gideceğim. Magius.
Magius'a gittim. Bundan Monster Reborn oynayabilirim okunu triggerlamak için. Ya da Monster Reborn'u setleyip Mekk-Knight'ları inebilirim. Önce setleyelim Monster Reborn'u. Zaten hani Quick Play spell olmadığı için setledikten sonra aktive edebiliyorum. Quick Play'ler setlersek çalışmıyor. Trap mantığında çalışacak. Trap'lerde oynandığı tur çalıştırılamıyor. Özel durumlar hariç. Şimdi önce Purple basalım. Crusadia Magius efektiyle bir tane search alacağız. Tabii chain deyip buradan Purple'la da yine bir search alabiliyoruz. Bunu banishledik. Burada Indigo alacağım. Indigo yerini değiştirebiliyor çünkü. Zaten Blue Sky elimde. Burada da Draco alıyorum ki mezardaki Arboria'yı alıp tekrar special inebileyim. Indigo'yu indik. Evet dedim. Indigo'yu buraya aldım. Bir dakika. Şimdi Special Summon Oka geldi. Evet dedik. Şimdi Arboria'yı aldım elime. Şimdi buradan Link ikiye gideceğim. İki ihtimal var zaten. Hani ya Regulex'e gideceğim ya Spata'ya gideceğim. Ben Regulex'i tercih ediyorum şu an. Bu ikisini gönderdim. Yine buraya çağırdım. Special Summon. Evet, aktif edelim. Şimdi ya Crawler alabilirim ya Power alabilirim. Power alıp set diyeceğim onu. Hayır. Power aktif etmek istiyor musun diyor. Quick Spell olduğu için elden de aktif edebiliyoruz. Şimdi burada Equimax'e gideceğiz. Şöyle yapacağım. İki malzeme olarak kullanacağım. Buradan da Indigo'yu kullandım. Equimax. Hayır. Bunu setleyelim, zaten şu an oynamayacağım. Ya aslında bunu tur sonunda setlemem lazım ama direkt soruyor diye setledim şimdilik. Şu an bir dakika. Buradan Magius yapalım.
Anda Auramax. Burada şimdi ikinci gidiyor olsaydık rakibin bir canavarını tributeleyip burada Kaiju'yu şuraya atacaktık. Burada Equimax olacaktı. Yani büyük ihtimalle direkt hani saldırabilecektik oyun için. Blue Sky'ı şu an oynayabilirim aslında. Ama elimde tutacağım şimdilik. Hem Surge'ü var. Kaiju'muz da var. Şu an turu bitirdim. İlk tur saldıramıyorum çünkü. Hayır diyelim. Aslında kullanayım şu an. Ne olur ne olmaz. Auramax'ı unaffected yaptık. Şuraya gelsin. Hayır. Set kartımız elim Monster Reborn. Search alsam mı? Gerek yok gibi şu an. Şunu ya da Search alalım. Traplerden kurtulmayı deneyeceğim. Şunu banishledim. Şuraya Blue Sky. Traptrix. Evet. Pekala. En azından kurtulmuş oldum. Special Summon diyelim. Da şöyle yapacağım. Onu buraya çağıralım. Blue banishledik. Şunu patlattık. Special Summon. Bunu special'ladık. Tamam, bunu da şuraya inelim. Target'ımız Auramax. Battle Phase diyoruz. Şimdi Arc V'den gidelim. Aleister. Crusadia Going Second aldım. Bakalım first mi gideceğiz, second mı? First gitmek istedi. Bizim işimize yarayacak bu.
Elimiz güzel bir el. Bir Crusadia Leonis, bir tane de Rota var. Yani iki Crusadia kartıyla komboya başlayabiliyoruz. Eğer bizi üzerse diye bir Called by the Grave, iki tane de Kaiju'muz var. Tabii iki tane şu an fazla. Şu an hayır. Mezara tekrar bir bakalım. Bu bir tane mezar efekti var bunun. Hand trap olmazsa ona karşı kullanacağım onu. İlk önce Special Summon deyip şunu feda edip şuraya bir tane Kaiju çağırdım. Ondan sonra rotayı aktive ediyorum. Yok. Chain yok. Arboria'yı aldım elime. Şu an elimizde üç tane Crusadia var. Çok iyi bir durumdayız. Summon. Leonis geldi. Ondan sonra Magius mezara gitti. Magius'u buraya getirdik. Yani şu kartın olduğunu da bilmiyorum aslında. Onu patlatabilirim. Yes. Magius'a search alacağım. Reclusia ile de kart patlatacağım. Target'ım bu. Patlatmak istediğim kart da şu. Şu an chainlemek istemiyorum. Neymiş? Zaten bakalım. Dragon aldım. Draco çünkü elime search aldırıyor. Tamam. Şimdi Draco'yu Special Summon. Draco tekrardan elimize Crusadia aldırıyor. Leonis alacağım. Çünkü Leonis'in Special Summon efektini kullanmadık. Şimdi burada iki ihtimal var. Ben Regulex tercih edeceğim. Bir tane Spell Search demek için. Regulex geldi. Koyduk buraya. Hayır. Etmek istiyor musun diyor. Evet. Search alacağım.
Şimdi burada yani üç ihtimalimiz var aslında. O T K atamayacağım için ki büyük ihtimal atamayacağım sanırım. Revival almama gerek ama Revival alayım ya yine. Çünkü Maximus searchleyemeyeceğim. Equip Max aldım. Burayı special diyelim şuraya. Şimdi Battle Phase. Saldırdık. Main Phase iki. Called by the Grave'i şuraya setleyeceğim. Sonraki el Mekk-Knight gelirse diye ve End Phase. Burada hata falan yapmış olabilirim, emin değilim ama hani belki O T K atabilirdim. Çok güzel. Hmm, evet diyeceğim. Aktive edip Arboria'yı patlatıp negate diyorum. Crusadia Power çektik. Yine set dedim. Şunu tributeledik. Şuraya bir Kaiju. Yine Battle Phase. Bunun üzerinden aşırtma iki bin beş yüz ve tur sonu. Çok güzel. Yani kartlar da harika geliyor cidden.
End phase. Ya aslında deminki videoda Mekk-Knight'lar çok gelmişti. Bunda da hiç Mekk-Knight gelmedi açıkçası. Yani komboyu extend'den bir şey de yok. İkinci Called by the Grave. Bir Kaiju daha atacağım. <laughs> Şöyle bir Kaiju attık. Şunu da setleyelim. Battle Phase. Şunu direkt yes diye gelmesi çok sinir bozuyor bazen. Bastım. Evet, bu şekilde. Bundan sonraki videolarda da başka deste tanıtımları yapacağım. Ve yine hani belki Pokemon, belki başka videolar gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.